Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Gerek günlük hayatta gerekse toplum karşısında yaptığımız konuşmalarda o kadar çok hatalar yapıyoruz ki bunun birçoğunu bilmeden yaptığımız hatalar oluşturuyor. Ancak bilerek ve düzeltemediğimiz hatalar da konuşmalarımızda bizleri zaman zaman strese sokuyor, heyecanlandırıyor ya da utandırıyor. Kişiliğimiz davranışlarımıza, davranışlarımız da konuşmalarımıza yansıyor. Bu videoda önce sorunları tespit edelim, ardından neler yapabiliriz bakalım. En sık karşılaşılan sorun özgüven eksikliği. Konuşmada kendisini yetersiz hisseden kişiler bunu dinleyiciye bir şekilde yansıtıyor. Özgüvenden uzak yapılan konuşmalar inandırıcılıktan da uzak oluyor. Özgüven eksikliği kadar kendine fazla güvenmek de konuşmayı bozan unsurlar arasında yer alıyor. Kendisini herkesten değerli, üstün gören, başkalarının sözlerini yanlış, kendi sözlerini doğru kabul eden bu tip konuşmacılar dinleyiciler tarafından pek itibar görmüyor. Bir de sürekli konuşan insanlar vardır. Maşallah hiç susmazlar. Çok şey anlattıklarını zannederler ama konuşmanın geneline bakıldığında sonuç hayal kırıklığıdır. Çevrenizde böyle en az birkaç kişiyi tanıdığınıza eminim. Dinlemek istemezsiniz. Bir de alaycı tipler vardır. Gerek arkadaş arasında gerekse topluluk önünde yaptıkları konuşmalarda kendilerine bir kurban seçip küçük düşürücü sözler sarf ederler. Bu bir kişinin üzerindeki eylem onu dinleyen herkesin gözünde itibarsızlaştırır. Alay etme ya da alaycı bir tavırla konuşmada bir konuşma bozukluğudur. Bazı konuşmacılar olduğundan farklı görünmek için büyük çaba sarf eder. İçinde bulundukları sahte tavır hemen izleyiciye geçer. Samimiyetten ve doğallıktan uzak bu tür konuşmacılar sohbetlerinde pek inandırıcı olamazlar. Bu konuşma hataları davranışsal hatalar. Bir de söyleyişle ilgili yapılan hatalar var. Bu konu karşımıza çıkan en büyük hata yerel ağız ve sözcüklerin kullanılması. Günlük hayatta yerel ağızla yapılan konuşmalar pek yadırganmasa da, hatta sempatik bulunsa da yeni girdiğimiz ortamlarda, iş görüşmelerinde, mesleğe göre halk ilişkilerde, topluluk karşısında yapılan konuşmalarda hoş karşılanmaz. Ayrıca ciddi bir konuşma yanlışıdır. Düşünsenize müşterinizi ne alacaydınız, niye baktıydınız diye karşıladığınızı ya da topluluk karşısında konuşurken ben size pek mühim şeyler söyleyeceğim diye söze başladığınızı. Diğer bir konuşma problemi sesleri ve sözleri gereksiz biçimde uzatmak. Yani gerek konuşurken sonraki kelimeyi aklınıza getirememekten, gerekse alışkanlıktan dolayı sık sık ee, e, şey işte gibi sesler dinleyicinin konuşmacıdan uzaklaşmasına neden olur. Bazı konuşmacılar da söyledikleri kelimeleri sık sık tekrar ederler. Yani tekrar ederler. Anlayacağınız sık sık tekrarlarlar. Bildiğiniz gibi tekrar edip dururlar. Kısacası sürekli tekrar ederler. Gördüğünüz gibi pek hoş olmadı. Sözlerin yinelenmesi anlatım ve söyleyiş güzelliğini bozar.
Bu kusurlara bir de konuşma kurallarını bilmemekten kaynaklanan kusurları da ekleyebiliriz. Herhangi bir diksiyon eğitimi almamış, hangi kelimelerin nasıl telaffuz edileceğini bilmeyen, tonlama, vurgu ve duraklardan yoksun konuşmaların hatasız ve güzel olması beklenemez. Yani bir konuşmacı topluluk karşısında veya iş toplantılarında, arkadaş ortamında ya da kahvehanedeki gibi konuşamaz. Kiminle, nerede, nasıl konuşacağınızı iyi bilmelisiniz. Bir de dinleyicisi, ortamı ne olursa olsun bütün konuşmaların bir hazırlık sürecinden geçip planlanması gerekir. Plan, konuşmada hangi konular üzerinde durulacağını, söze nereden başlanacağını, nereye getirileceğini gösteren bir anahtardır. İçinde örnekler, espriler ve referanslar barındırmalıdır. Peki, başarılı bir konuşma için neler yapmalıyız? Öncelikle konuşma için uygun konu belirlenmeli. Günlük konuşmadan iş toplantılarına, sınıf ortamından topluluk karşısındaki konuşmaya kadar birçok alanla ilgili konu belirlemek mümkün. Burada dikkat edilmesi gerekense dinleyicilerin ilgisini çekecek bir konu bulmak ya da bir konu üzerinde konuşmak zorundaysanız o konuşmayı ilgi çekici hale getirmek. İkincisi, çok iyi bilmediğiniz, yeterince fikir sahibi olmadığınız konuları konuşmaktan uzak durmak. İyi bir konuşmanın temel özelliklerinden biri de geniş bilgi birikimine sahip olmak. Konuşmanın verimli olması için sağlam bir bilgi ve kültür temeline dayanması gerekir. Neredeyse bütün videolarımda bu konuya dikkat çekiyorum. Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil değildir. Öncelikle bu konuşma dilini, yani standart ağzı iyi bilmek gerekiyor. Bunun dışında sesin işitilebilir olması, sözcükler üzerinde hakimiyet, tonlama, vurgu ve durakların yerinde ve süresinde yapılması konuşmanın etkileyiciliğini artırır. Ayrıca başarılı bir konuşma için mantığımızı da iyi kullanmalıyız. Anlattıklarımız mantık kurallarına aykırı olmamalı. Bunun için de sözlerin ne anlama geldiğini ya da sözlerin nereye gideceği iyi hesaplanmalıdır. Aksi takdirde dinleyiciler bu konuda canınızı sıkabilir. İyi bir konuşmacı aynı zamanda iyi bir dinleyicidir de. Konuşurken başkalarına da söz hakkı vermek, sabırla dinlemek ve doğru cevaplar vermek konuşmanın başarısını artırır. Başarılı bir konuşmanın en önemli unsurlarından birisi de beden dili kullanımı. Konuşurken beden dilinizi kullanırsanız konuşmanızın daha etkili olmasını sağlarsınız. Tabii konuşmaya uygun jest ve mimikler kullanmak da önemli. Bu jest ve mimiklerde aşırıya kaçarsanız insanlar sizin konuşmanızı dinlemeyi bırakıp el kol hareketlerinize odaklanabilirler. Yani ağzınızdan çıkan her kelimeyi beden diliyle desteklemek gerekmez. Şunu unutmayın. İyi bir konuşma her zaman için size saygınlık, özgüven, başarı ve değer katar. Hayatınız boyunca sözü dinlenen, sohbet ortamlarında aranan, saygı duyulan başarılı insanlar olmanız temennisiyle Videomu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi abone ve üye olarak, yorum yaparak, beğenerek ve paylaşarak destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.